Moda Çin'de olsa gidersin ana. Bu dünya nimeti aldatır sana. Kaçsan da ulaşır ecelin sana. Doğan yaşıyorsa ölecek ana. İlahi kanun bu, sığın Rabbına. Müstehcen olmayan neyimiz kaldı? Bu moda anamı elimden aldı. Al yazma altında ne kaş göz vardı. Haya yok, ar namus tertemiz ana. Bu uygar çöküntü dokunur cana. Düzeni bozuldu örf adet tekler. Maksimanto yerde belde etekler. Moda hiç durmadan yenisini ekler. Transparan yarın sokakta ana. Nasihat kar etmez utanmayana.
Tövbeler olsun.
Buz gibi soyunduk olduk medeni. Kıyafet dekolte örtmez bedeni. Belli bile değil yakası yeni. Gözlerim hep seni arıyor ana. Sen böyle değildin, ne oldu sana? Kısa mini etek çılgının işi. Tesettürü sevmez feminist işi. Türbanı moda der inanan kişi. Asıl medeniyet İslam'da ana. Gerçek var, gerçek moda varken uyma yabana. İstersen olursun hanım hanımcık. Sözünde durmayan er olsa kancık. İnanan takar mı hiç nazar boncuk? Saçının tek teli namahrem ana. Müslüman benzer mi Hristiyana? Maria değilsin, Ayşe Fatma'sın. Ahiret güneşi doğsun batmasın. Allah'ım affetsin, narda yakmasın. Toparla kendini ne olur ana. Azrail yapışır bir gün yakana. Anamsın, bacımsın, aşkımsın, darılma bana. Şiirim dokunsa da atma yabana. Bu maraz, bu illet sardı cihana. Bendeki hakkını helal et ana. İstersen gerici yobaz de bana.
Maşallah.
İyileri tenzih ederim.
Maşallah. Maşallah. Barek.